Merhaba arkadaşlar, kanalımızı yeni açtık, desteklerinizi bekliyoruz. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Sayfa 69'daki değerlendirme çalışmalarıyla başlıyoruz. 1. Namaz kılmak neden önemlidir? Açıklayınız. Namaz kılmak, verdiği nimetler için Allah'a şükretmek, insanı kötülüklerden alıkoymak, ahireti kazanmak için önemlidir. 2. Namaz insanın ahlaki gelişimine nasıl katkı sağlar? Anlatınız. Namaz insanlara manevi huzur verir, kötülüklerden alıkoyar. 3. Namaz çeşitleri nelerdir söyleyiniz. Namaz çeşitleri farz, vacip, sünnet ve nafile namazlardır. 4. Ezan ve kâmet arasındaki fark nedir? Bilgi veriniz. Ezan namaz vaktini duyurur, kâmet ise namazın başladığını ifade eder. 5. Sabah namazının 2 rekatlık sünnetinin kılınışı nasıldır? Anlatınız. Sabah namazının sünnetine niyet edilir. Her rekatta bir Fatiha ve bir sure okunur. İkinci rekatın oturuşunda tahiyyat, salli ve barik, Rabbena atina ve Rabbena firli duaları okunarak selam verilir. 6. Cuma namazı nasıl kılınır söyleyiniz. Cuma namazı önce 4 sünnet, sonra 2 farz ve sonra tekrar 4 sünnet olmak üzere rekat kılınır. 2 rekat farz imam ile birlikte kılınır. Niyet edilir ve ek olarak uydum imama denir. 2 rekatta da bir Fatiha, bir sure okunur. Son oturuşta tahiyyat, salli ve barik, Rabbena atina ve Rabbena firli duaları okunarak selam verilir. 7. Cemaatle namaz kılmanın toplumsal açıdan faydaları nelerdir? Açıklayınız. Cemaatle namaz kılmak, insanların birbiriyle tanışmasını, kaynaşmasını, birlik ve beraberliğin artmasını, yardımlaşmayı, sosyalleşmeyi sağlar. 8. Aşağıdakilerden hangisi abdestin farzlarından biri değildir? A. Yüzü yıkamak, B. Burna su vermek, C. Başı meshetmek, D. Ayakları yıkamak. Cevabımız B şıkkı, burna su vermek abdestin farzlarından biri değildir. 9. Aşağıdakilerden hangisi namazın hazırlık şartlarından biridir? A. Başlama tekbiri, B. Kıraat, C. Rükû, D. Abdest almak. D. Abdest almak. 10. Namazların çeşitleri düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisi dışarıda kalır? A. Sabah namazı, B. Yatsı namazı, C. Teravih namazı, D. Cuma namazı. Cevap C şıkkı, teravih namazı.
11. Aşağıdakilerden hangisi ezanda geçen ifadelerden biri değildir? A. Sübhanallah, B. La ilahe illallah, C. Allahu Ekber, D. Hayya el felah. Cevap A şıkkı Sübhanallah. 12. Aşağıdakilerden hangisi cemaatle kılınması zorunlu olan bir namazdır? A. Teravih namazı, B. Vitir namazı, C. Cuma namazı, D. Sabah namazı. Cevabımız C şıkkı Cuma namazı. 13. Yukarıda sıralanan namaz çeşitlerinden hangi ikisinde hutbe okunur? 1. Cuma namazı, 4. Bayram namazı. 14. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Zekeriya'nın aleyhisselamın oğludur? A. Hazreti İsa aleyhisselam, B. Hazreti Elyasa aleyhisselam, C. Hazreti Yahya aleyhisselam, D. Hazreti Yakup aleyhisselam. C şıkkı Hazreti Yahya aleyhisselam. 15. Fil suresi hakkında aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? A. Kur'an'ın son suresidir. B. İbadet etmenin önemini anlatır. C. İslam'ın şartlarını konu edinir. D. Bir ordunun paramparça oluşunu anlatır. D şıkkı bir ordunun paramparça oluşunu anlatır. 16. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri kutucuklarda verilen kavram veya isimlerle doğru bir şekilde tamamlayınız. Namaz için kıbleye dönmeye istikbali kıble denir. Bütün vücudu baştan ayağa hiç kuru yer kalmayacak şekilde yıkamaya gusül denir. Akşam namazı 3 farz ve 2 sünnet olmak üzere toplam 5 rekattır. Cenaze namazı ayakta kılınır. Bu namaz kılınırken rükû ve secde yapılmaz. Müslümanlara namaz vaktinin geldiğini bildirmek için yapılan çağrıya ezan denir. Su bulunmadığı veya suyu kullanma imkanı olmadığı zaman abdest ya da boy abdesti yerine teyemmüm yapılır. Namaz kılmaya başlarken Allahu Ekber diyerek tekbir alınır. Fil suresi toplam 5 ayetten meydana gelir. Yemen valisi Ebrehe içerisinde fil de olan ordusuyla Kabe'yi yıkmak istemiştir. Hoşça kalın, abone olmayı unutmayın.